Ay Allah.
Dur ben bakayım.
Ne aksilik. Birden elim çarpıverdi.
Tentürdiyot var mı acaba?
Şurada banyoda olmalı.
Biraz acıyabilir.
Biliyorum. Küçükken o kadar çok düşerdim ki sanki hep tentürdiyot kokardım.
Pamuğu biraz bastırmamız ve öylece tutmamız gerekiyor. Kan durdu gibi. Bir de güzel sararsam bir şeyin kalmaz. Canını acıtmadım değil mi?
Teşekkür ederim. Hiç canım acımadı. Elin çok hafifmiş. Ben çocukken neredeydin? Melahat abla, ne zaman geldiniz?
Geldiğini duymadık anne.
Yeni geldim zaten. Halime aldı içeri. Geçmiş olsun.
Bugün biraz dikkatsizim. Neyse aile buradaydı da.
E alışabildiniz mi Ankara'ya?
Ben küçük bir şehirden geliyorum. Haliyle biraz zorlandım. Kimseyi de tanımıyorum.
Biz sizi gazetedeki resminizden tanıyoruz tabii ki.
O gün biraz ipin ucunu kaçırmıştım galiba.
Bizi de umutlandırmıştınız.
Öyle mi?
Menderes'e muhalefet mevzunda ne kadar ciddisiniz binbaşım?
En az sizin kadar. Açıkçası durumun değişmesini istediğinizi biliyorum. Ancak bu değişime demokratik şartlar hakim olmalıdır. Benim düşüncem bu.
Demokratlık, Demokrat Parti'nin tabelalarında kaldı. Bu düzeni değiştirecek bir güç göremiyoruz.
Ordunun değiştireceğine inanıyorsunuz o zaman. Bu nasıl olacak? Kara Kuvvetleri Komutanı üç yıldır görev başında. Gelecek yıl emekli oluyor.
Sayın Cemal Gürsel'in planları bu. Şimdilik.
Ama kim planını harfiyen uygulayabilmiş ki?
E, tabii burada. Telefon sana, güzel sanatlarda.
Buyurun, ben Yasemin.
Yasemin, benim Ahmet. Dinle. Seni mutlaka görmem lazım.
Hmm, evet. Anladım. Tamam, gelirim. Teşekkür ederim.
Bekliyorum.
Neymiş?
Şey, kayıt için eksik belge vermişim. Yarın götürmem lazımmış.
Bak o kadar da söyledik sana her şeyin tamam mı diye. Aklın nerede senin kızım?
Ne yapalım anneciğim? Sen dersin ya akılsız başın cezasını ayaklar çeker diye. Yarın gider hallederim artık. Çarşıya inip damga pulu almam lazım. Pul da eksikmiş. Yarın sabah panikleyip unuturum şimdi.
Tamam. Git ama geç kalma. Bir yığın işimiz var. Daha ne eksikleri çıkacak bakalım.
Genç kız işte abla, ne yapsın? Hep böyle değil miydik?
Hı.
Tamam.
Ne yapıyorsun burada böyle anne?
Düşünüyordum.
Ne düşünüyorsun?
Selma Hanım'la işin daha ne kadar sürecek Ayla?
Bilmem. Neden sordun?
Ne kadar sürecek? Yani daha eve ne kadar gidip geleceksin?
Konferansı yakında, ondan sonra biter herhalde.
O sana göre değil Ayla.
Kim bana göre değil. Selma Hanım'dan mı bahsediyoruz hala?
Ayla, kimden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun. Yani adını söylememi ister misin? Boşa hayaller kurma kızım. Çok üzülürsün sonra. Ayla.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.